Evet, herkese merhaba. Bugün son zamanlarda okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Hızlıca, hızlı bir video olsun istiyorum. Bu yıl geçtiğimiz yıla göre daha çok kitap okuyorum. Daha çok kitap okumaya vakit buluyorum. Vakit buluyorum değil aslında, vakit ayırabiliyorum. Kitap okudukça okuduğum kitapları burada anlatmak istiyorum. 1, 2, 3, 4 kitap seçtim bugün. Geçtiğimiz ay okuduğum. İlk olarak Melisa Kesmez, Atları Bağlayın, Geceyi Burada Geçireceğiz isimli kitabı. Bu bir öykü kitabıydı Melisa Kesmez'in. Melisa Kesmez sürekli olarak böyle YouTube videolarında, Instagram'da kitap paylaşımlarını gördüğüm bir yazardı ama hiç okumamıştım. Hep merak ediyordum ama bir türlü önüme çıkmamıştı. Daha sonrasında Goodreads uygulamasında bu sene okumak istediğim kitaplar için ekledim bunu ve onun üzerine aldım. Somut bir şekilde anlatabileceğim bir sözcük yok aslında bu kitap için. Bir tık insanda nostalji hissi uyandıran bir kitap. O özlemi uyandıran bir kitap. Geçmişte yaşanan kötü olaylar, onların etkileri, onların insanların iç dünyasındaki etkilerini çok güzel yansıtan kitap. Hatta bazı öykülerinin keşke roman olsaydı, öykü olmasaydı, bu kadar çabuk bitmeseydi diye dediğim kitaptı. Çok çabuk tüketilebilecek bir kitap aslında. Hani hemen okuyup hemen bitmesini istemediğim bir kitaptı ama başladıktan sonra da arka arkaya geldi ve bütün hikayelerini böyle bir gecede bitirdim. Öykü kitaplarında öyküye konsantre olmak farklı bir sabır gerektirir ve farklı bir okuma tarzı gerektirir. Bu yüzden hep yazarlar roman üzerine yoğunlaşır. Çünkü romanlar daha kalıcıdır aslında. O düşünürken şöyle düşündüm ben bunu okurken. Teknoloji kuşağı düşüncesiyle öykü kitabı bir story çekmekse roman yazmak bir post atmaktır. Ama bu kitabı okuduğum diğer öykü kitapları içinde farklı bir yere koydum ve mutlaka tavsiye ederim. Bir diğer kitabım yine Melisa Kesmez'den. Bunu bitirince hemen bunu aldım. Atları Bağlayın, Geceyi Burada Geçireceğiz. Kısa kısa birçok hikaye vardı ve her birinde farklı insanların ruh durumları, dünyaları, yaşadıklarını okuduk. Nohut Oda 5 farklı hikayenin olduğu bir kitaptı. O yüzden bu bir tık daha böyle diğeri kadar hızlı gitmeyen, bir tık daha karakterleri görebileceğimiz, daha olaylara hakim olabileceğimiz bir kitaptı. Ama yine benim Melisa Kesmez'in dilinde en sevdiğim şey çok küçük ayrıntıların hayatın içindeki böyle kafamızı anlık taktığımız gelip geçici noktaları, sorunlara çok güzel değinmesi, bunları çok güzel anlatması, ailevi ilişkilerde iki kardeş arasındaki küçük bir çekişme ve onu oradan alıp başka bir noktaya evriltmesi, dili kullanım gücü aslında beni çeken ve çok beğendiğim, çok hayran kaldığım bir noktaydı. O yüzden Nohut Oda'yı da tavsiye ediyorum. Üçüncü kitabım Selçuk Altun, Ayrılık Çeşmesi Sokağı. Selçuk Altun'la da bu yıl tanıştım ben. Daha önce hiç duymadığım bir yazardı. İş Bankası yayınlarından çıkmış kitabı bu arada ve İş Bankası öyle bir yayın evi ki o kadar çok kitap bastığı için bazı yazarlar kaybolabiliyor içinde. Özellikle klasikler çok fazla İş Bankası'yla bütünleşmiş. O görünüyor mu bilmiyorum ama arkada İş Bankası'nın klasikler serisi var.
Özellikle klasikler çok bütünleşmiş olduğu için başka türde yazarların olabileceğini hep böyle göz ardı ediyorum. Bunu etmemem gerekiyormuş. Selçuk Altun'da bunu anladım. Çünkü Ayrılık Çeşmesi Sokağı tam anlamıyla böyle klasik bir kitap değil. Okurken bir tık Ahmet Ümit'in kitaplarına benzettim. Yani oradan ortak noktalar buldum ama polisiye üzerine değildi tabii ki Ayrılık Çeşmesi Sokağı. Kitabın özetini anlatmamın bir anlamı yok sanırım. İsviçre'de Ziya Atlan diye akademisyenlik yapan bir karakterimiz var. Bu çok köklü bir aileden gelme bir adam. Ailesinin tek isteği ondan başarılı olması, üniversitede profesör olması ve bu yönde gelişmesi. O da İsviçre'ye okumaya gidiyor. İsviçre'de birçok şey yaşıyor ama ailevi ilişkileri biraz zayıf kalıyor ve bazı sorunlar yaşıyor aile içinde. Sonrasında üzerinden yıllar geçiyor ve Ziya Bey çocukluğunun geçtiği Ayrılık Çeşmesi Sokağı'na geri dönüyor. Buradaki bakımsız Osmanlı konağında yaşamaya başlıyor. Bu noktada hasta olduğu için ve tedavisinin son zamanlarında olduğu için yardımcı tutuyor kendine ve bu tuttuğu yardımcı da 30'lu yaşlarında bir müzisyen. Daha fazlasını anlatmak istemiyorum. Kitapla ilgili çok büyük spoilerlar vermiş olurum. O yüzden bahsetmek istemiyorum. Söylememek için zor tutuyorum kendimi. O yüzden bir sonraki kitabıma geçiyorum. Bir sonraki kitabım İstanbul, Hatıralar ve Şehir, Orhan Pamuk. Bunun sanırım Yapı Kredi Yayınlarından çıkıyor şu an Orhan Pamuk'un kitapları ve orada da basıldı. Ama ben bu baskısını aramıştım epey bir zaman. Sonra bir sahafta buldum bu baskısını. Bunu daha çok seviyorum. Orhan Pamuk'un iletişim yayınlarından çıkan kitaplarını nedense daha çok seviyorum. Aynı aslında ama yani bir farkı yok tabii ki kitap olarak ama daha çok seviyorum. Tasarımını, kitap şeklini falan filan. Böyle bir takıntım var. Fotoğraflardan, çizimlerden oluşuyor kitabın belli bir kısmı. Anlatıların yanı sıra. Orhan Pamuk'un bir tane kitabını bile okumuşsanız mutlaka içinde İstanbul'un geçtiğini görürüz. İstanbul'la ilgili detaylar vardır ve yazarların bazı mesajları olur. Her kitapta mutlaka ondan bahsederler. Mutlaka oradan ona değinilir. Onu bir şekilde görürüz kitaplarında. Orhan Pamuk'ta da İstanbul böyle bir yere sahip bence. Bütün kitaplarında İstanbul etkisi var. İstanbul'la ilgili var. İstanbul'un içinden geçtiği bir semt adı, bir şekilde İstanbul Orhan Pamuk'un dünyasında vardır.
Merhaba Poğaçacı.
Orhan Pamuk bu kitabında çocukluğundan yazarlığa giriş yaptığı o süreci anlatıyor. Otobiyografik bir kitap diyebiliriz aslında buna. Orhan Pamuk'un yaşamını anlatmasının yanında aynı zamanda bunu bazı tarihi olaylarla, İstanbul'a yolunun düştüğü yazarlar, ressamlar, siyasetçilerle anlatıyor. Onların yaşadıklarıyla, onların anılarıyla birleştiriyor. Aynı zamanda İstanbul birçok tarihi olaya da ev sahipliği yapmış bir şehir. Bunlara da çok fazla yer veriyor. Çizimlerle, fotoğraflarla, bazı resimlerle bunları destekliyor bu geçmişteki olayları. Orhan Pamuk'un hayatını merak ediyorsanız hem de bunun yanında bir şehrin, bir kişinin hayatında nasıl önemli bir yere sahip olabileceğini görmek istiyorsanız bu kitap çok önemli. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şu an ben Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölüm isimli kitabını okuyorum. Siz de benimle hangi kitabı okuduğunuzu paylaşırsanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.